Değerli dostlar, herkese merhabalar. Bu dersimizde aracımızın içini tanıyoruz. Biliyorsunuz ki direksiyon sınavına başlarken sizlere bunları soracaklar ve bilmenizi hepimiz istiyoruz. Lütfen bu sorulara doğru cevaplar verelim. İlk olarak soldaki devir saati, ortadaki hız göstergesi, en sağdaki ise yakıt göstergesi arkadaşlar. Sonra da sizden kısa uzun farları nasıl yakmanızı isteyebilirler. Burada gördüğünüz sinyal kolumuzdan bunları gerçekleştiriyoruz. En kolay olarak şuradaki noktanın sıfırı karşılaması kapalı anlamına gelir. Bunu bir kez çevirdiğinizde, yani şu göze geldiğinde gösterge ışıklarınız ve park lambalarınız yanar. Bunu bir kez daha çevirdiğinizde bu kısma geldiğinde kısa farlarınız çalışacaktır. Ekranda da görüyorsunuz yeşil olan kısa far anlamına gelir. Burada kolumuzu ileriye doğru ittirirsek, yani yola doğru ittirdiğimizde mavi ışığımız devreye giriyor. Anlamı ise biliyorsunuz ki uzun farlarımız. Kolumuzu tekrar kendimize çektik. Kısaya dönüş sağladı. Burada kolu çekip çekip bırakırsak şu hareketi alırız. Bakın çekip çekip bıraktım. Yani aracıma selektör yaptırdım. Uyarı amaçlı kısaların ve uzunların ardı ardına yakılması durumudur. Gelelim diğer tarafa. Diğer kolumuzdan S C çalıştırıyoruz. S C kolunu kendimize doğru, yani direksiyona doğru çekersek, çektiğimiz süre boyunca camlara su atılır. Camlar temizlenir. Bunun aşağı doğru üç kademesi mevcut. Bir kere indirdiğinizde arkadaşlar bu hassastır. Camlarınız on saniye bir silinir. Bakalım. Bekleyelim. Bekleyelim. on saniye bir sağanak yağmur için bu geçerli olabilir. Bunu bir kez daha aşağı indirdim. Bakın şimdi saniyede bir kere siliyor. Bunu bir kere daha aşağı indirdiğimde saniyede bu defa iki kere silmekte. En yukarı kaldırdım. Kapattık arkadaşlar bunu. Gelelim diğer tarafa doğru. Buradan dörtlü flaşörlerimizi açıyoruz. Alt tarafta merkezi kilidi kapıyoruz, açıyoruz. Teybimiz burası. Alt tarafa geçtiğimizde havalandırma ayarları var. Burada havalandırmanın yönünü ayarlıyoruz. Burada gördüğünüz ön cama üfleme. Burası Ön cam ve ayaklar. Burası ayaklar. Burası ayaklar ve yüzümüz. Burası ise sadece yüzümüz. Klima tuşumuz A C yazısının anlamı İngilizce Air Condition'dan geliyor. Klima demek, arka cam demek değil. Sakın onu öyle söylemeyin. Orası ise arkadaşlar havalandırmanın hızı, yani kademe ayarı. Bu tarafa geldiğimde arka cam rezistans, yani ısıtma tuşunu görüyorum. Burada ise sıcaklık ve soğukluk ayarı yapıyoruz. Buradaki tuşumuz ise havalandırmanın dışarıdan gelen havayla yapılacağı ya da havalandırmanın içerideki havaya sirkülasyon şeklinde yapıp yapılmayacağını ne yapar? Ayarlar. Aracımızda beş ileri vites, bir de bildiğiniz gibi geri vitesimiz var. Toplam altı vitesli bir araç. Gelelim ayna ayarlamalarımıza. Aynalarımız manuel olduğu için şuralardan ayarlıyoruz. Bakın burada. İç aydınlatmamız arkadaşlar buradan yanıyor. Onu da sorabilirler. İki tane frenimiz var. El ve ayak frenimiz. Üç tane de aynamız var. Aynı zamanda gösterge panelimizde bazı uyarı işaret ışıkları çıkıyor. Onların da anlamlarını bilmemiz lazım. Onları da yakalım şimdi. İlk olarak şuradaki yağ lambasından bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, buradaki yağ lambası. Buradaki el freni lambası. Buraya geldim, aküyü. Onun altında hararet lambası var. Hemen burada sağ sol altta da gördüğünüz gibi motor arıza lambası var. Bunlardan hararet ve yağ lambası bizim için önemli. Yolda bunlar yanar ise, yani araçla giderken bunların yandığını görürseniz lütfen aracınızı sağa çekin ve kapatın. Bu şekilde cevap vererek sınavımıza olumlu yönde başlayalım. Herkese başarılar.